Merhaba, Kalamars TV'ye hoş geldiniz. Bugün yanımda Göksu var. Göksu merhaba.
Merhaba Yusuf.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Birazcık tatil sonrası ilk şeyimiz olacak. Biraz ara verdik ama olsun. Özledik podcast çekmeyi. Sizinle beraber, evet, sizlere bir şeyler anlatmayı özledik.
Evet, tam hızımızla devam.
Bugün ilk başta Antalya'da yaşadığımız teleferik kazasını ve ardından da İran-İsrail arasındaki yaşanan gerilimi konuşacağız. İlk başta Antalya'da yaşadığımız teleferik kazasını konuşmaya başlayalım istersen sen de Göksu.
Başlayalım.
Senin yorumlarınla buyur.
Evet, ilk önce ben bence sana bu haberi bir anlatayım. Sonra bunun üzerinden beraber yorumlayalım. Fikirlerimizi tartışalım.
Evet, dinliyorum.
Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde bulunan Tünektepe teleferik tesisinde teleferik hattını tutan demir direklerden biri yerinden kopup kabinlerden birine çarpıyor. 8 kişinin de içinde bulunduğu bu kabinin tavanı çarpmanın etkisiyle kırılıyor. Ve kabinin kopması sonucu 8 kişi metrelerce yüksekten düşüyor. Kazada bir kişi hayatını kaybediyor. 17 kişi ise yaralanıyor. Aslında bu bizim şeyimiz, haberimiz. Sistemin durması nedeniyle de havada asılı kalan 24 kabinde 174 kişi bulunuyor ve yaklaşık 22,5 saat boyunca onları kurtarmaya çalışıyorlar ve sonunda başarıyorlar. Bu şekilde bir haberimiz var.
Ben bir yerde şey gördüm.
Hı,
Hani şey kopmuş ya. Direk kopmuş ya, taşıyıcı direk.
evet.
Kabin düşme şeyinin sadece bir vida sayesinde olduğunu gördüm. Bilmiyorum ne kadar doğrudur. Ama böyle şeyler çok hassas bir şey yani.
Hı hı.
Hepsi teknik teknik olduğu için yani en ufak bir şeyde bile, ne bileyim, bir işçi dalgınlığı, işçinin uykusuzluğu bile bunlara çok büyük bir etken olabilir. O yüzden çok hassas şeyler yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Titanic bile battı.
Aslında teleferik, evet. Aslında teleferik en güvenli araç olarak biliyorsun ülkemizde gösteriliyor, kabul ediliyor. Hani bu yüzden bu tarz bir kazanın olması bence herkesi endişelendirip bu güveni biraz daha sarstı. Ki dediğin gibi biraz daha yapım ve bakım aşamasında olan işçilerden sorumlu tutuluyor bunlar biliyorsun ki. Bakımları umarım düzenli bir şekilde yapılıyordur ki benim de duyduğuma gördüğüme göre bakımları düzenli bir şekilde yapılmış fakat e, Yerel seçimler dolayısıyla bakımlara ara verildiği falan yazıyordu. Belli yerlerde doğruluğundan ben de çok emin değilim. Ama olabilir bir şey bu da. Bu kadar güvenlik.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Hı,
Bir seçim atlattık. Seçimde
evet.
CHP daha şeydi. Daha çok oy aldı. Kazanan taraf diyebiliriz. O yüzden AK Parti tarafından bir şey var. Bir sinir var. Bir şey var. Bir de Antalya Belediyesi'nin şeyi de CHP'nin olduğu için hemen bir suçlama, hemen oraya bir şey çıkarma çabaları var. Ama ya zaten bunun şeyi Antalya Belediyesi'nin bu teleferik şeyi AK Parti girişliymiş. Sonradan CHP ele almış. Ama bence ikisini de suçlayamayız. Çünkü dediğim gibi çok ufak sıkıntılar bile bunları şey yapabiliyor, tetikleyebiliyor.
Evet.
Bence tamamen talihsizlik yani.
Bence de tamamen talihsizlik ya da belki de güvenlik önlemleri alınmadığından kaynaklı olabilir. Dediğim gibi bu seçimlerden dolayı eğer bakımlar yapılmadıysa ya da aksatıldıysa güvenlik önlemleri alınmamış demek olur. Ama siyasi boyutuna baktığımızda siyasilerin birbirini zaten her gündemde olan konudan dolayı suçlamasını ben artık normal karşılıyorum. Bence hepimiz normal karşılıyoruzdur. Ben de o tarz haberleri gördüm. Bu tarz bir şeyle ilgili atılan suçları da gördüm. Yani doğru da bulmuyorum çok çünkü işte AK Parti girişliymiş, CHP çıkışlıymış, oymuş, buymuş gibi durumların bir teleferikle ilişkilendirilmesi bence saçma. Çünkü orayı sonuç olarak kuran bir turizm şirketi var ve onlar işletmesinden, güvenliğinden ve olacak olanlardan biraz daha sorumlu kılınıyorlar ki zaten bununla ilgili gözaltına alınan insanlar da var. Ben seninle birazdan bu verileri de paylaşmak isterim. 14 şüphelinin olduğunu ve 5'inin tutuklandığını, 8 şüphelinin de hakkında adli kontrol kararı verildiğini söyleyeyim. Bir kişi serbest bırakılmış fakat denene göre bu olayı tüm yönleriyle titizlikle sürdürülecek şekilde araştırıyorlarmış.
Evet, titizlikle araştırmaları lazım yani. Teleferik tesislerinin işletmecileri ve denetleyicileri sistemlerini düzenli olarak kontrol etmeli ve bakımını yapmalı. Ayrıca güvenlik standartlarının sürekli gözden geçirilmesi ve iyileştirilmesi de çok önemli. Bu tür kazaların önlenmesi için önleyici tedbirler alınmalı ve mevcut güvenlik standartlarına sıkı sıkıya uymalıyız. Uyulmalı.
Evet. Yani tam olarak öyle. İnsanların can güvenliği her şeyden önemlidir. Bu konuda hemfikiriz diye düşünüyorum. Umarım bu tür kazalar tekrarlanmaz ve tekrarlanmaması için gerekli önlemler alınır.
Kesinlikle.
Teleferik tesisleri daha güvenli hale getirilir. Ayrıca bu tür kazaların neden olduğu sorunlarla ilgili de daha fazla farkındalık yaratılmalı. İnsanların güvenliğinin önemi daha iyi anlanmalıdır diye düşünüyorum.
Haklısın. Yani bu tür acı olaylar güvenlik standartlarının gözden geçirilmesi ve iyileştirilmesi için bir fırsat olabilir. Umuyorum ki bu tür kazaların sayısı azalır ve insanlar güvenle teleferikleri kullanabilir. Şimdi yani bu olaydan sonra sen şey yapabilir misin Göksu? Teleferiğe güvenli bir şekilde hiç şey endişe duymadan binebilir misin?
Yok. Yüksek ihtimalle binemem. Ki çoğumuz için de bir travma olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdi
O kazadan sonra, o görüntülerden sonra sosyal medyada görüntüleri gördüğünü düşünüyorum.
gördüm gördüm. Şimdi kullanım sayısı oldukça azalır. Hatta bayağı azalır. Onun için halkın gönlünü, güvenini almaları lazım tekrardan.
Evet.
Sıkıntıyı da bize açıklamaları lazım.
Endişe. Endişeyle binerler. Turistler de mesela o bakımdan o şekilde bence bakarlar. Bizim halkımız da aynı şekilde daha endişeli bir şekilde binerler.
Evet, turizmi de etkiler. Ha,
Umarım bu güvenlik standartları yükseltilir ve o tekrar güven sağlanır. Dediğimiz gibi çünkü teleferik normalde bizim için en güvenli araç olduğu için, öyle kabul edildiği için daha doğrusu. Umarım bütün güvenlik önlemleri alınır ve tekrar güvenlik sağlanır ki birçoğumuz ve turistler de artık güvenerek binebilir.
ayrıca toplumun güvenlik konusunda daha bilinçli olması da önemli.
Bilinçlendirilmeli. Aslında birçok konuda bilinçlendirilmeliyiz. Ki hani teleferik diyoruz ama mesela teleferiğe bir benzer benim açımdan Luna Parklar da geliyor aklıma. Mesela senin aklına geldi mi bilmiyorum.
Evet, onlarda da.
Onların da aynı şekilde bakımları yapılmadığında çok korkunç facialar, kazalar olabiliyor. Aslında her şey bakım işi. Bugün bir uçak da aynı şekilde bakıma bakıyor. Teleferik de, ne bileyim dediğim gibi bir Luna Park oyuncağı da. Hepsinin güvenlik önlemleri, bakımları günü gününe yapılmalı. Tekrar güven sağlanıp güvenlikler kontrol edilmeli o tarz konularda en azından.
Evet. Ya dediğim gibi bu böyle siyasi şeyleri konuşmaktansa biraz vefat eden kişiye başsağlığı, yaralılara sağlık dilekleri bence daha yapılması gereken şeyler gibi. Ama bunlar bunu unutup direkt birbirlerini direkt yemeye başlıyor. Bu da üzücü bir durum.
Evet,
Vefat eden kişiye başsağlığı, ailesine başsağlığı. Hasta olanla, yaralı olanlara da İnşallah en yakın zamanda iyileşmelerini diliyoruz. Ve sıradaki konumuza geçelim. Sen de hazırsan.
geçelim. Geçelim.
Ve şimdi dünya genelinde büyük endişe yaratan bir konuyu ele alacağız. İsrail ve İran arasında olan bu savaşı Göksu ile beraber tartışacağız. İsrail ve İran arasındaki gerilimler uzun bir geçmişe dayanıyor ve son dönemde artmış durumda. Bölgedeki güç dengesi ve nükleer programlar gibi konular bu gerilimi daha da arttırıyor. Yani önceden de sürekli zaten bu şeylerin olduğunu biliyoruz, İran'la İsrail arasındaki gerilimleri. Ama genelde de bir sonuca varmıyor.
Evet. Geçmişe dayanan bir gerilim aslında. Peki bu artan gerilimlerin nedenleri neler olabilir sence? İki ülke arasındaki kökten anlaşmazlık ne?
İsrail ve İran arasındaki temel anlaşmazlık İran'ın bölgedeki etkisini arttırmaya çalışmasını, yani daha güçlü gözükme çabası ve İsrail'in de buna karşı direnmesidir. Ya İsrail'in bence biraz da ABD'den destek alıyor ya. Bu destek bu aralar biraz azalmıştı.
Evet.
Bence o desteği tekrardan daha fazla arttırmak için böyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Ayrıca İran'ın nükleer programı da bölgedeki dengeleri değiştirme potansiyeline sahip bir faktör.
Evet. İran'ın nükleer programı özellikle İsrail için büyük bir endişe kaynağı. İsrail, İran'ın nükleer silah geliştirmesi durumunda ulusal güvenliği tehdit edebileceğini biliyor ve buna karşı da önlem almaya hazır. Ki nükleer silahların ne kadar can kayıplarına yol açacağını ve eğer geliştikten sonra saldırı sırasında neler yaşanabileceğini bu savaşın boyutunu da göze aldığımızda gerçekten korkunç bir durum.
Yani şimdi istatistiklere baktığımızda 70 bir tane füze, ismini şimdi tam hatırlayamıyorum. Bir de 140 tane olması lazım.
Hı hı.
Havadan doğru, atmosferin dışından doğru olan füze atılmış. Ama bu istatistiklere baktığımızda normalde çok büyük bir şehrin olmasını bekliyoruz. Ama İsrail'de olan o demir kubbe bunların çoğunu zaten imha etmiş. Birkaç tanesinin düştüğünü söylüyorlar. Onlar da zaten bilinçli olarak yapmışlar diye duydum. Böyle boş arazilere falan düşenleri yapay zeka tespit etmiş ve onları bilerek düşmesine izin vermişler diye gördüm. Yani tamamen şey ya, bilinçli bir şekilde İran'da bunları biliyordu. Yani farklı bölgelerden yollamışlar füzeleri, belki deleriz diye düşünmüşlerdir belki ama.
Evet. Daha çok böyle tatbikat gibi mi düşündün bu olan olayı?
Peki, yani evet, işte dediğimiz gibi tekrardan canlandırma çabaları, İran'ın gücünü arttırma, gücünü daha fazla göstermek falan filan. Peki bu tür bir savaşın sonuçları ne olabilir?
Hı hı.
Bölgeye ve dünya genelinde nasıl bir etki yaratabilir? Olsaydı nasıl olurdu?
Ya şimdi bölgede bir İsrail-İran savaşı Orta Doğu'da daha geniş bir çatışmayı tetikleyebilir biliyorsun ki. Ayrıca petrol fiyatlarında da bir artış ve küresel ekonomik belirsizlikler de yaşanabilir. Bu da bizim de ve hatta birçoğu ülkenin de bence aleyhine olur.
Ama bunun dışında sen mesela şey demiştin ya, Amerika'dan destek alması falan filan.
Evet.
Ben de mesela şey düşünüyorum. Amerika'yı işin boyutuna kattığımızda biliyorsun ki Amerika'da seçimler çok yakın ve bu konu sayesinde Amerika tekrar gündeme geldi bir şekilde. Sence bu seçimle alakalı bir planlaması var mıydı Amerika'nın? Ya da bu kadar çok açıklama yapmasının sebebi seçimlerin olması mı yoksa yıllardan süregelen bir şey mi artık? Alışılagelmiş bir şey mi?
Yani seçim şeyi olabilir tabii. Şey Amerika bu şeyle seçimlerde daha çok şeyini gösterdiği için, bir faaliyet gösterdiği için illaki etkili olur. Ama bilmiyorum ya, tam da öyle olduğunu düşünmüyorum. Şimdi sen petrol falan dedin bir de, İran petrol şeyinin çoğunluğunu üstlenen bir ülke. Eğer böyle bir savaş olup da İran sıkıntıya düşen taraf olsaydı petrol fiyatları zaten ülkemizde çok şey.
Evet.
Biz de büyük zararını illaki görürdük. Ayrıca bu tür bir çatışma bölgedeki diğer ülkeleri de etkileyebilir işte dediğim gibi. Ve terör örgütlerinin etkinliğini arttırabilir. Bu da güvenlik açısından ciddi bir tehdit.
Evet. Daha büyük bir tehdit oluşturur terör örgütlerinin artması ve güvenlik önlemlerinin alınmaması ciddi bir tehdit oluşturur. Kesinlikle.
Eğer işte bu yaptıkları gerçek olsaydı, bir böyle yalandan gibi bir savaş olmasaydı, gerçek olsaydı bu savaş, işte İran'ın arkasında Rusya destekliyordu. İsrail'i Amerika zaten bildiğimiz gibi falan. Üçüncü Dünya Savaşı belki bu olabilirdi. Çok büyük ülkeler, çok güçlü ülkeler.
Evet ki gündeme de geldi zaten. Üçüncü Dünya Savaşı mı başlıyor tarzında bütün başlıklar atıldı biliyorsun ki. İlk günlerde bu savaşın olduğu ilk zamanlarda.
Ya aslında bu biraz daha şey ya. Taraf taraf seçme şeyi gibi diyebiliriz bence. Kimin hangi tarafta olduğunu şey yapmak için de bunu görmüş olduk yani bunun yoluyla.
Evet, kim kimin destekçisi, kim kimi desteklemiyor, kim tarafsız mesela bizim gibi hiçbir açıklama yapmamamız gibi ki şunu da söyleyelim kendi ülkemiz için. Biz hiçbir açıklama gereksiniminde bulunmadık. Hiçbir şekilde savaşla ilgili bir şey yapmadık. Bence bizim yaptığımız en iyi şeylerden biri, aldığımız önlemlerden biri diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsun ki çevremizdeki bütün ülkelerde şu an savaş var veya geçmişte savaş oldu. Geçmiş dediğim çok uzun geçmişler değil tabii ki. Ve biz genel olarak müdahale etmediğimiz ve şey yapmadığımız için, karışmadığımız için de bizim daha çok lehimize oldu bu durum. Ki biz eğer şu an karışmış olsaydık eminim ki aleyhimize olacaktı.
Ya öyle diyorsun ama bence Türkiye NATO'ya doğru kaymaya şey yapabilir. Oraya doğru eğilimli gibiyiz. Çünkü şey gördüm. İsrail basını bizim şeyler gidip şey yapmışlar. İşte Erdoğan seçim propagandası için öyle yaptı. Normalde biz sizinle iş yapmak istiyoruz falan diye oraya doğru yandaşlık yapmaya şey yapmışlar. Bizden de herhangi bir itiraz gelmedi. Ya bu da biraz oraya kayacağımızı gösteriyor gibi.
Herhangi bir cevapta bulunmadık yani.
Evet, bir itiraz yapmadık.
Yani belki de değerlendiriyoruzdur bu ülkede olan, ülke ve ülke genelinde olan olaylardan dolayı. Yani tabii ki nasıl bir politika izleyeceğimiz hakkında tabii hiçbirimizin bir fikri yok. Umarım en iyisiyle bir politika izleriz. Ki şu ana kadar bence iyi bir politika izledik. İyi şekilde davrandık diye düşünüyorum.
Evet, bugün ilk başta Antalya'da yaşanan teleferik kazasını ve şimdi de İran-İsrail gerilimini konuştuk. Biz dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Göksu, sana da teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bugünkü podcast'imiz bu kadar da. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.